İyi Allah'a şükür.
Memleket nere teyzeciğim?
Erzurum.
Erzurum çok güzel. Benim eşim de Erzurumlu, Hınıslı.
He.
Evet. Erzurum'un neresinden?
İspir Göztepe köyü.
İspir'e fasulyecisin sen.
Biz ehlirik de yani güzel he oranı.
Fasulyesi güzel. Anladım. Peki teyzeciğim, Ge, Ge, Dar, Darıca'da oturuyorsun. Bu pazar He, Darıca oluyor.
He.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
<laughs> M H P'ye veririm ben.
Hangi parti? Ne?
M H P'ye veririm şeyini, Cumhurbaş, Cumhurbaşkanını da şeye, Tayyip Erdoğan'a.
M H P'ye. E bir M H P işareti yapsana bakalım.
<laughs>
Yapabiliyor musun? Bir yapsana.
Yok.
Ya, bir, bir yap bir yere teyze ya.
Ya tamam.
Yap bir tane gitsin. Heh, bak çek, gördün mü? Erzurumlu teyzemiz.
Yani
Ekonomi nasıl teyze? İyi mi kötü mü? Geçin, emekli misin? Ne yapıyorsun?
ya emekli bizim var şeyimiz. Hani kiramız miramız var, evet.
Sen ve eşin emekli. Yetiyor. Peki en büyük sorun nedir Türkiye?
Şimdiye kadar çok iyiydi ama şimdi çok pahalılık çok, evet.
Ekonomi değil mi? O zaman Tayyip Erdoğan'a seslen, reis fiyatları düşür.
<laughs> Desek de artık yapamır.
Belki dinler seni.
Demek yapamır adam.
Teşekkür ederim.
Ne yapsın?
Yapamıyor artık. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ablacığım gelin.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.